BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu şu şekilde olacak. Sizlere gate io borsasında ön satışlara katılarak nasıl on x, beş x ve hiç risk olmadan nasıl paralar kazanacağınızı sizlerle anlatacağım arkadaşlar. Yani risk e, yok dememin amacı da yani çok çok küçük risk. Yani borsada para yatırıp da onu beklemenizden daha da çok küçük diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten de ciddi anlamda güzel paralar da kazandırıyor. Aynı şekilde zaten daha önce de bir ön satış videosu CoinList borsasında da paylaşmıştım. Aynı şekilde gate io da bu startuplara çok önem veriyor ve gerçekten de güzel paralar kazandıracak startuplar da yayınlıyor ve çok öyle uzun sürelerde beklemenize kalmıyor arkadaşlar. Genellikle bir ay içerisinde hemen hemen hepsi listeleme yapıyor. Şimdi öncelikle şöyle piyasanın da genel bir durumuna bakmak istiyorum sizlerle beraber. Şöyle genel olarak haritaya baktığımda e, harita yeşil olarak görüyorum. Yani bu da bizim için gerçekten çok iyi arkadaşlar. Sabah saatlerinde baktığımızda Bitcoin kırk bin doların üzerine bir atmıştı kendini. kırk bir bin dolar seviyelerini test etmişti ama şu andaki risk halen daha devam ediyor. Nasıl e, risk? Yani şu anda kötü bir haber geldiğinde Bitcoin'de yeniden düşüşler gelebilir ama kırk iki bin beş yüz dolar seviyesi geldikten sonra alımlar daha da hızlanacaktır arkadaşlar. Bu da aynı şekilde altcoin'lerde de bir hareketlilik geleceğini düşünüyorum açıkçası. CoinMarketCap'e geldiğimde de şöyle totaldeki paranın, yani tüm altcoin ve Bitcoin'deki paranın bir trilyon altı yüz doksan yedi milyar dolara kadar ulaştığını görüyorum. Ve bu paranın tabii ki de yedi yüz yirmi iki milyar dolarının da Bitcoin'de olduğunu görüyorum arkadaşlar. Genel olarak piyasa dediğim gibi şu anda bir yükseliş havasında. Yani şu anda da millet tam korku seviyesi de tam olarak geçmiş değil. Çünkü insanlar şu anda halen daha tetikte bekliyor. Ne olacağını tam olarak bilmiyor. Çünkü herhangi bir manipülasyon ile yeniden Bitcoin'i çok aşağılara çekebilirler ve dominasyon seviyemiz de zaten şu anda yüzde kırk iki seviyelerinde. Yani bunun yükselmesi tabii ki de Bitcoin'deki düşüşlerden sonra altcoin'leri daha da çok eziyor arkadaşlar. Yani buradaki e, dominans seviyemiz bu seviyeden sonra yükselmemesi. Eğer yükselirse ciddi oranda altcoin'ler e, yara alıyor. Ve tabii ki de burada dominans seviyesinin de tüm altcoin ve Bitcoin'lerle birlikte artması tabii ki de altcoin'ler için ayrıca sağlıklı olacaktır. Ama tek başına altcoin'lerin sabit kalıp veya Bitcoin yükselip dominansın yükselip altcoin'lerin çökmesi de ayrıca altcoin'lere gerçekten de çok feci şekilde ezecektir. Ve asıl konumuza gelmek istiyorum arkadaşlar. gate io borsasına şöyle geldiğimde genel olarak ana yüzünü açtığımda şurada startupları görebiliyorsunuz. Startup sayfasına girdiğimde de burada arkadaşlar şu anda baktığımda da dört tane startup var. Bunların da bir tanesine nasıl katılacağınızı sizlere aynı şekilde göstereceğim. Ama burada tabii ki bu startuplara katılmanız için arkadaşlar öncelikle gate io borsasının öncelikleri var. Yani kuralları var. O kurallar da şu şekilde. Öncelikle şurada V I P seviyesine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. V I P seviyesine girdikten sonra bakın şurada V I P seviyeleri var ve V I P on altıya kadar gidiyor. Tabii siz burada V I P seviyenizi ne kadar yükseltirseniz ön satışlardan o, o derece fazla coin alabiliyorsunuz. Genel olarak baktığımda da şu anda yüz G T arkadaşlar bakın yani şu anda bir buçuk Bitcoin var. Aynı şekilde Burada farklı yerlerde var ama yalnızca toplam varlıklar değerine de göre veriyor tabii ki. sıfır nokta beş B T C değerinde bir değeriniz, varlığınız olursa onda da aynı şekilde V I P seviyesine kadar yüklüyorsunuz. Ama burada en makul olan, yani daha hızlı yükselebileceğiniz bir yer söylemem gerekirse arkadaşlar o da neresidir? O da burasıdır. Yani şu şekilde yüz tane G T tutuyorsunuz. Yani şu anda G T'nin değeri de arttı ama şu şekilde şu anda dört kırk dokuz dört elli seviyelerinde. Onu da aynı şekilde beraber e, bakacağız sizler arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere hızlı bir şekilde e, bakmak istiyorum. O da şu anda değerine baktığımda da dört nokta seksen altı dolar seviyesinde. Daha önceki seviyelerine baktığımda da neredeyse on dört dolara kadar çıkmıştı arkadaşlar. Tabii ki on dört dolara çıktıktan sonra da e, bayağı bir sert düşüş oldu. Ama şu anda da dediğim gibi eğer bu startuplardan yararlanmak istiyorsanız ve kenarda da bir paranız varsa aynı şekilde G T token bulundurarak on dört gün süre beklettikten sonra V I P seviyeleriniz tek tek üst kademeye doğru çıkıyor. Ve şu anda G T token'ın da daha önceki altcoin sepetlerimi de hemen hemen hepsinde vermişimdir arkadaşlar. Çünkü bunda ciddi oranda bir potansiyel görüyorum. Aynı şekilde Binance'da da biliyorsunuz ki B N B coin var. Ve o da gitgide değerleniyor. Ve G T O borsası da bu listelemelerle ve bu yaptığı startuplarla gerçekten de günden güne kullanıcı sayısını artırıyor. Bu da aynı şekilde e, G T O, G T token'ın da işine yarıyor ve yükseliyor da ve adeti de zaten çok makul. Şu anda üç yüz milyon adet olduğunu ve yetmiş dokuz milyonun dolaşımda olduğunu görüyorum. Tabii ki de bu aynı şekilde de coin'i değerlendirecektir arkadaşlar. Aynı şekilde hem yatırım yapıp hem de e, ön satışlara katarak paralar kazanmak istiyorsanız sizlere G T token'ı söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte aynı şekilde benim de cüzdanımda bulundurmuş olduğum bir coin. Genel olarak da zaten videosunu sizlerle beraber e, yapmıştım. Daha önce altcoin sepetlerimi izleyenleriniz bilir arkadaşlar. Şu anda da baktığımda da zaten V I P iki için üç yüz G T, V I P üç için bin G T. Dediğim gibi zaten kendisi çok iyi bir geleceği olan bir coin. Zaten sizlere hedeflerimde söylemiştim. on dolardan on dolar olmadan ben satmayacağım ve hatta on doları da e, aşabileceğini de söylemiştim. Yine e, zaten geçmiş videolarımda yüz dolar hedefim vardı ama şu anki kısa vadede satmak isteyenler on dolar seviyelerine geldikten sonra ve on iki on üç dolar seviyelerine geldikten sonra satabilirler. Kısa vadede kar etmek ve on dolar hedefine de çok hızlı bir şekilde yeniden geleceğini düşünüyorum. Ama benim asıl hedefim uzun vade çantamda tuttuğum G T tokenları arkadaşlar en az elli, yani maksimum çıkabileceğimde yüz dolar seviyesini düşünüyorum açıkçası. Aynı şekilde de zaten yüzde kırk indirimli, yani komisyon indirimli referans linkimi de sizlerle aşağıya bırakacağım. Oradan aynı şekilde arkadaşlar alım satımlarınızı yaparak yüzde kırk komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Ve şimdi sizlere yani geçmiş yıllarda listelenmiş olan, yani bu platformda geçmişte listelenmiş olan, yani ne kadar şu ana kadar ne kadar X yapmış sizlere onları göstermek istiyorum. Birinci coin'imiz arkadaşlar Fly. Fly coin'in ön satışı, yani ön satışta verdiği miktar sıfır nokta sıfır iki centten vermiş ve şu anki sizlere değerini göstermek istiyorum. Şu anki değerini arkadaşlar gördüğümüzde sıfır nokta sıfır dokuz sente, yani hemen hemen şu anda on sent oldu.
Ee, yani şu an bile elinizde olsa şu anda e, dediğim gibi piyasa değeri zaten yükselmiş. Hemen hemen beş katı. Zaten bunu verdikten sonra en az bir ay içerisinde listeleniyor. Yani sizde bundan ne kadar pay düşerse e, oradan yani bedavadan beş x katınız olmuş oluyor. beş x yatırdığınız paraya göre beş x bir paranız olmuş oluyor. E, tabii ki de burada bunun e, önemli noktalarından bir tanesi de arkadaşlar çok hızlı listelenmesi. Yani G T O borsası öyle aylarca yıllarca bekletmiyor. Anlık olarak bir ay içerisinde hızlı bir listeleme de yapıyorlar. Diğer bir coin'imi göstermek istiyorum. R S Protokol arkadaşlar. R S Protokol'a da geldiğimde şu anki değeri, yani R S'i kaç dolardan vermiş? Ön satış olarak sıfır nokta altı sentten vermiş. Gün şeyine de baktığımda şu anda on dört sentte. Ha, şu anki satışta tabii ki de şey ama normal olarak bu piyasa düşmeden önce değerine baktığımda sıfır nokta yirmi iki sıfır nokta yirmi beş sentlerde neredeyse dört katı bir kar var arkadaşlar. Ve bunun gibi niceleri var. Aynı şekilde de burada geçmiş projeleri de inceleyebilirsiniz. Ve sizlere buna nasıl katılacağınızı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bakın burada zaten sayıyor. Genel olarak burada zaten hepsini sizlere anlatmış. Burada şimdi imzala butonuna bastıktan sonra bakın hemen onu da sizlerle beraber imzalamak istiyorum. Genel olarak buradaki sizlere bir verileri soruyor. Bunları okuduktan sonra kayıt ediyorsunuz. Aynı şekilde şunu da Türkçe diline çevirdikten sonra sözleşme başarıyla imzalandı diyor. Ve şu anda katılımım sağlandı arkadaşlar. Genel olarak zaten V I P seviyeleriniz de yükseldikçe bu sayım bittikten sonra aynı şekilde de onun da nasıl katılır buraya girdikten sonra onu da hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan bu şekilde de yatırımlar yaparak ve ön satışlara katılarak güzel karlar, ciddi karlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki de bununla ilgili birçok borsanın da yine ön satışları gelecek. Özellikle M X C borsası da arkadaşlar büyük nimetler arasında yer alıyor. Bununla ilgili videomda yakında yine gelecek. Onda da ön sat-, ön satışlara nasıl katılırsınız? Onda da sizlere açıklayacağım. Yani buradaki amacımız az kullanıcısı olan borsalardan güzel paralar kazanmak arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki Bitcoin ve kripto paralar günden güne daha da yayılıyor büyük kitlelere. Yani yarın bugün bu fırsatları biz belki bulamayacağız bile. Çünkü kullanıcı sayısı arttıkça artık borsalar istediği kullanıcı sayısını elde ettikten sonra bu şekilde şeyler düzenlenmeyecektir. Genel olarak zaten bu ön projelere, ön satışlara katılanlar da ciddi anlamda paralar da kazanıyorlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.